Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda G T A altının fragmanını izleyeceğim. Ki teliflidir. Z- Zaten Rockstar fragmanlarını falan izlediğinizde YouTube'da telif atıyor.
Lucia. Do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Evet, bu görüntüyü ilk gördüğümde zaten dediğim Vice City'de mi geçiyor oldu ve zaten söylentiler vardı Vice City'de geçecek falan diye, o söylenti doğrulanmış oldu. Rockstar Games sunar yazıyor. Ki C G I trailer, oyun içi görüntü falan değil ama. Bir dakika, <laughs> timsah mı girmiş az önce mağazaya? Harbi.
Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team.
Bu arada oyunun zaten sızıntıları olmuştu. O sızıntıda gördüğümüz karakterler. Evet, G T A altı Coming twenty twenty-five diyor, iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş demişler ama zaten bu tarzda büyük oyunların hepsi erteleniyor ve tam bir çıkış tarihi yok. iki bin yirmi beş yılında demiş, iki bin yirmi altıya falan da ertelenebilir. iki bin yirmi beşin Ekim'i falan derler, iki bin yirmi altıya sarkar. Oyunla ilgili bir oynanış videosu görebiliriz ilerleyen aylarda. Şu anda gösterdikleri C G I trailer'dan pek bir şey anlaşılmıyor. Bir Vice City'de geçeceği doğrulanmış oldu işte. Bir de bir çıkış tarihi var. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.